Evet arkadaşlar, bugün 3. dersimizdeyiz ve bugün konumuz A, N ve plurals'lar, yani A, N ve çoğulları öğreneceğiz bugünkü dersimizde. Öncelikle A'den başlayalım. Şimdi A ne demek? Türkçe karşılığı nedir? A demek bir demek. A cat. Cat kedi. A cat dediğimiz zaman bir kedi anlamına gelir. I have a cat. I biliyorsunuz ben demek. Have ne demek? Yeni gördüğümüz kelimelerden bir tanesi. Sahip olmak. I have, ben sahibim. A cat. Bir kediye. Yani oradaki e bir anlamına geliyor. Bir diğer örneğimiz a car. Evet, car ne demek? O da araba demek. Bir örnek cümle. This is, hatırlayın. This is bu. This is a car. Bu bir araba. Oradaki e tekrardan bir anlamını veriyor. Dediğim gibi gramer konusundan ziyade aslında bir kelime bilgisi. O yüzden cümle içerisinde kullanmanız ve anlamını bilmeniz kafi gelecektir. A baby. Evet, baby ne demek? Bebek. A baby dediğimiz zaman bir bebek anlamına geliyor. Mesela we have, we biz demekti. Have az önce gördük sahip olmak anlamında. We have, biz sahibiz. A baby, bir bebeğe sahibiz. Yani biz aslında her zaman have'i sahip olmak olarak değil de bir bebeğimiz var şeklinde de çevirebiliriz. Çeviride inisiyatif kullanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelecekse. Evet, devam edelim örneğimize. A book. Evet, book ne demek? Kitap. A book dediğimiz zaman bir kitap olacak. Mesela I need a book. Yani need ihtiyacı olmak anlamına gelen güzel kelimelerden bir tanesi. Ekstra birkaç örnek vermek gerekirse need'in kullanımı ile ilgili. I need money. Ne demek I need money? Benim ihtiyacım var. Money, paraya ihtiyacım var. Ya da bir diğer örnek we need, bizim ihtiyacımız var. We need a car. Mesela bir arabaya ihtiyacımız var gibi cümle oluşturabiliriz. Evet, şimdi A'yi genel olarak bahsettik. E bir anlamına gelen bir kelime. Bir anlamına gelen bir kelime daha var. O da nedir? An. O da bir anlamına geliyor. E de bir anlamına geliyor. Aralarındaki fark nedir? Birazdan bakacağız. Zaten örneklerde de görebilirsiniz. An apple. Peki niye böyle bir yola başvurmuşlar? İngilizce fonetik bir dildir ve İngilizce'de ses her şeyden önce gelir. A apple biraz kişiyi zorlayacağı için akıcılıkta ve konuşmada onun yerine daha akışkan, bizim Türkçe'de ulama dediğimiz ulamaya yakın an apple demeyi tercih ediyorlar. We have, biz sahibiz, an apple, bir elmaya, in the basket. Evet, basket ne demek? Sepet, basketbol, oradan da aklınıza gelebilir. In'i öğrenmiştik önceki derslerimizde, içinde. Yani bizim bir elmamız var. Biz bir elmaya sahibiz sepetin içinde. Bir diğer örneğimiz an elephant. Elephant fil demek. An elephant bir fil.
There is an elephant in the zoo. Evet. There is güzel ifadelerden bir tanesi. Türkçe karşılığı, birebir karşılığı var demek. Bir örnek, there is a theater in the city. Bir tiyatro var in the city. Şehirde, şehrin içinde. Evet, devam edelim. Bir diğer kelimemiz animal. Ne demek animal? Hayvan demek. Bakalım monkey. Monkey değil, dikkat edin. Bu hataya düşebiliyor öğrencilerimiz. Monkey değil, monkey is, çünkü tekil bir özne ve durum cümlesi, an animal. Monkey is an animal. Maymun bir hayvandır gibisinden bir cümle. Devam edelim. Orange. Evet, dikkat edin, orange iki anlama gelen bir kelime. Hem turuncu demek hem de portakal demek. Bir turuncu olmayacağı için buradaki daha uygun olan bir portakal. I want, want istemek, ben istiyorum. An orange please. Bir portakal istiyorum. Please biraz daha cümlenizi yumuşak hale getirebilirsiniz. Lütfen bir portakal istiyorum gibi cümle kullanabilirsiniz. Dikkat ettiğiniz zaman an apple sesli bir kelimeyle başlıyor ama bizim için neyle başladığından ziyade nasıl telaffuz edildiği önemli. Apple gördüğünüz gibi E harfiyle telaffuz ediliyor. Sesli bir harf. Elephant gene E harfiyle. Animal gene E harfiyle. Orange gene O harfi sesli bir harf olduğu için an diyoruz. Başına bir anlamını vermek için. Evet, şimdi dikkat etmemiz gereken E ve N kullanımında bazı noktalarımız var. Bunlardan bir tanesi az önce bahsettiğimiz gibi yazılış değil. Bizim için asıl önemli olan okunuştur. Mesela bununla ilgili şimdi şu örneğimize baktığımız zaman a hour, şimdi hour diye yazılıyor doğru ama telaffuzda hour şeklinde çıktığı için ve normalde öğrenci şu yanılgıya kapılabilir. Hocam H harfiyle başlıyor, o zaman E olması gerekmiyor mu? Ama dediğimiz gibi yazılış değil okunuş önemli. O yüzden doğrusu an hour olacak. Nasıl bir örnek kullanabiliriz hour kelimesiyle ilgili? We have, biz sahibiz, an hour. Bir saatimiz var. Yani bu aslında kolumuza taktığımız duvar saatinden ziyade atıyorum toplantınız vardır. Toplantıya bir saat kaldı, bir saatimiz var gibi bir örnek cümle olabilir. Tekrar ediyorum. We have an hour for the meeting. Toplantı için, toplantıya bir saatimiz var. Bir diğer örneğimiz university. Evet, dikkat edin. U harfiyle başlıyor hocam. Sesli bir harfle başlıyor. N olması gerekmez mi? Ama telaffuzu nasıl? University, yani Y harfiyle telaffuz edildiği için doğrusu a university olacak. Mesela bir örnek. Var neydi? Hemen hatırlayalım. Evet, there is a university. Bir üniversite var. In my town. Benim kasabamda bir üniversite var gibi bir cümle olabilir.
Evet, ikinci kuralımız, yani ikinci dikkat edilmesi gereken aslında husus, sayılamayan isimlerle kullanılamazlar. Peki sayılamayan isimler nelerdir? Evet, kafa karıştırıcı konulardan bir tanesi. İlerleyen zamanlarda ayrı olarak işleyeceğiz zaten onu ama öncesinde ufak bir bilgi vermek gerekirse sayılamayan isimler genelde şu şekilde bilelim. Önüne 1, 2, 3, 4, 5 getirdiğimiz zaman mantığımıza uymuyorsa, mesela bir para, iki para, üç para, o zaman demek ki para sayılamıyor. Bir hava durumu, iki hava durumu sayılamıyor. Bu mantıkla hareket edersek aslında çok basit olduğunu göreceksiniz. Weather ne demek? Hava durumu, havadan bahsederken hava durumu sayılamadığı için a weather ya da an weather olmaz. İkinci kelimemiz water. Bir su, iki su, üç su. Şimdi hocam ben bir su alabilir miyim diyorum gibi bir cümle gelebilir. Bir soru sorabilirsiniz. Aslında orada bir su alabilir miyim derken kastımız bir şişe su, bir bardak su olduğu için aslında orada kastımız bir bardak, bir şişe. Suyu döküp teker teker nihayetinde saymıyoruz. Evet, bir diğer kelimemiz milk. Evet, o da süt. Water'la aynı mantıkla. Ve şöyle bir cümle de söyleyebiliriz. Sıvı olan hiçbir şey sayılamaz. A coffee, a milk, a water, a petrol, oil, bunların hiçbiri olmaz. Evet, devam edelim. Şimdi bunlarla ilgili birkaç alıştırmalarımız var. Hemen alıştırmalarımıza bakalım. Sol tarafta resimlerimiz, sağ tarafta kelimemizin kendisi. Bizim tek yapmamız gereken E mi N mi gelecek, onlara bakacağız. İsterseniz videoyu bir dakikalığına durdurun ve tahmin etmeye çalışın. Sonrasında beraber yapalım. Evet, şimdi kontrol etme zamanı. Bakalım ne kadar doğru yaptınız. Evet, sol taraftaki resmimiz cake. Evet, cake, kek demek. Birthday cake, doğum günü pastası. Cake olarak da çevrilir. Peki bir pasta derken E mi N mi? Cake diye telaffuz ediyorum. Demek ki ne olacak? A cake olacak. Şimdi hatırlayın, bir önceki sayfamızda istemek kelimesini öğrendik. I want, ben istiyorum. A cake, bir kek istiyorum, pasta istiyorum. Bir sonraki kelimemiz ice cream. Dikkat edin, A ile telaffuz ediyorum. Dolayısıyla E mi olacak, N mi? Evet, N olacak. An ice cream. Bir sonraki kelimemiz airplane. Evet, airplane, dikkat edin gene E harfiyle telaffuz ediyorum. Yazılış değil, okunuş önemli. Ne olacak dolayısıyla? An airplane, bir uçak gibi. Bir sonraki kelimemiz sheep. Dikkat edin, ship değil, ship gemi demek. Sheep. Evet, kelimemiz koyun. Bir koyun derken Ş harfiyle telaffuz ettiğim için ve Ş sessiz bir harf olduğu için ne olacak? A sheep olacak. Evet, şimdiye kadar E ve N'e kısaca bahsettik, kısaca değindik. Şimdi nasıl çoğul yapacağız? Onlara bakalım. Plural çoğul demek, plurals çoğullar. Zaten konunun içerisinde bir ipucu var. Peki çoğul ne demek? Yani çoğul nasıl yapılır? Türkçe'de çok basit. Kelimenin sonuna, ismin sonuna lar, ler ekini getirirseniz o kelimeyi çoğul yapmış olursunuz.
Birinci kuralımız S eki. Bazen S takısı da diyoruz. Evet, genelde %80 kelimelerin çoğuna larlar ekini verebilmek için S ekini getiriyoruz. Örnek, normalde book kitap demek. Kitaplar derken books olacak. Bir diğer örneğimiz cat, kedi demek. Kediler derken cats olacak. Dikkat edin, hepsinin sonunda S eki var. Animal hayvan demek. Hayvanlar derken animals. Friend arkadaş demek. Arkadaşlar derken friends. Mesela bir sürü arkadaşım var. Bir sürü arkadaşa sahibim derken sahip olmak neydi? Have. Ben sahibim diyorum. I have. Hocam peki bir sürü ne demek? O da a lot of ya da a lot of. İki telaffuz da mümkün. I have a lot of friends. Bir sürü arkadaşlarım, bir sürü arkadaşım var. Bir sürü arkadaşa sahibim. Evet, kural 2. Eğer bir kelimenin sonu O harfi ile, X ile, S ile, SH, CH ile bitiyor ise bu kelimeleri çoğul yapmak için sonuna E ve S ekini getiriyoruz. Mesela hero. Ne demek hero? Kahraman demek. Kahramanlar derken sonuna heroes. Sonuna E ve S getiriyoruz. Bir diğer kelimemiz box. Evet, box ne demek? Kutu. Kutular derken boxes. Mesela iki kutuya sahibim derken I have two boxes gibi bir cümle olacak. Kutular çok ağır derken boxes are very heavy. Evet, heavy bizim için buradaki yeni bir kelime, ağır anlamına gelen bir kelimemiz. Peki zıttı neydi heavy'nin? Evet, o da light. Boxes are heavy ya da boxes are light. Kutular ağır, kutular hafif diyebiliriz. Evet, bir sonraki kelimemiz bus. Ne demek bus? Otobüs. Evet, otobüsler derken buses. Evet, brush ne demek? Hem fırçalamak hem de fırça anlamına gelen bir kelime. Fırçalar derken brushes. Bir sonraki kelimemiz watch. Hocam watch izlemek demek değil mi? Evet, o anlamı da var. Aynı zamanda kol saati demek. Yani çoğul yaparken CH ile bittiği için E ve S ekliyoruz. Şimdi plurals'lara devam ediyoruz. Yani çoğullara devam ediyoruz. Kuralımız 3. Y yerine, yani eğer bir kelime Y harfi ile bitiyorsa onu kaldırıp, Y harfini kaldırıp I, E, S ekini getiriyoruz. Örnek, a lady. Lady kadın, hanımefendi gibi çevrilebilir. Kadınlar ya da hanımefendiler derken ladies, hatta belki bilirsiniz ladies and gentlemen. A city, evet, city neydi hatırlayın? Şehir. Cities, şehirler derken kullanıyoruz. A dictionary, dictionary evet, özellikle İngilizce öğreniyorsak bize lazım olan bir kelime, sözlük demek. Peki bizim bir sözlüğe ihtiyacımız var diyeceksem, biz neydi? We. İhtiyacı olmak neydi? Need.
A bir sözlüğe dedim çünkü. A dictionary. We need a dictionary. Bir, yani Y harfiyle bitiyorsa Y'yi kaldırıyoruz, yerine I, E, S ekini getiriyoruz. Ve son olarak kural 4, yani kuralsızlar. Bu bahsettiğimiz kurallara uymayan bazı yaygın olarak kullanılan çoğullarımız var. Şimdi onlara teker teker göz atalım. A child. Child çocuk demek. Çocuklar derken childs demiyoruz. Düzensiz bir çoğul olduğu için children diyoruz. Mesela 3 çocuğa sahibim derken sahip olmak neydi? Have. I have 3 children. Evet, devam ediyoruz. A man. Men. Özellikle parfümlerde görürüz for men. Yani erkekler için. Gene men's değil, men. A woman. Evet, bir kadın. Kadınlar derken women. A harfinin E harfine dönüşmesine dikkat edin. Son olarak bir alıştırma sayfamız var. Alıştırmaları yapalım. Bu alıştırmalarda çeviri alıştırmamız var aslında. Videoyu duraklatın. Çevirmeye çalışın. Kendiniz yapmaya çalışın. Daha sonrasında beraber inceleyelim. İlk cümlemiz bu bir kedi. Şimdi bu neydi hatırlayın? This is durum cümlesi bir kedi. A cat mi, an cat mi? Evet, K harfiyle telaffuz ettiğim için a cat. This is a cat. Bu bir kedi. Evet, bir kaleme ihtiyacım var. Evet, öznemiz ben, I. İhtiyacı olmak neydi? Need, I need. A pen ya da pencil olabilir. I need a pencil. Evet, köpekler çok sevimlidir. Köpek neydi? Dog. Ama köpekler diyor burada, çoğul yapacağız. Dogs. Is mi are mı? Çoğul olduğu için are. Sevimli neydi? Hatta daha öncesinde çok ne demek? Very. Sevimli neydi? Cute. Yani cümlemiz ne olacak? Dogs are very cute. Evet, bence bu büyük bir hata. Bence'yi öğrendik ilk dersimizde to be konusunda. Neydi? I think, bence, bu this is a big mistake. Evet, I think, bence, this is a big mistake. Mistake hata demek, büyük bir hata derken a big mistake olacak. Evet, bir sonraki cümlemiz fikrime göre. Evet, bunu da öğrenmiştik. Aslında buraya I think de diyebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok ama biz biraz daha sofistike konuşmak istersek. In my opinion, fikrime göre kadınlar ve erkekler, women and men are eşit ne demek? Equal. Evet, bence kadınlar ve erkekler equal, eşittir gibi bir cümlemiz olacak.
Başka bir örnek, equal kelimesi güzel bir kelime. Mesela herkes eşittir dersem, herkes ne demek? Everybody ya da everyone diyen de var. Everybody is equal. Herkes eşittir. Bir sonraki cümlemiz hayvanat bahçesinde bir aslan var. Hatırlayın, var ne demekti? There is. Evet, bir aslan. There is a lion. Nerede? Nerenin içinde? In the zoo. Evet, hayvanat bahçesinde. Animal Garden değil arkadaşlar. Bu hatayı yapan öğrencilerimiz var ama Animal Garden değil. Zoo, hayvanat bahçesi anlamına gelen kelimemiz. Peki hayvanat bahçesinde 3 aslan var dersem ne olacak? There are 3 lions in the zoo. Yani hayvanat bahçesinde 3 aslan var. Evet, son örneğimiz, son cümlemiz. Bizim bir evimiz var ya da biz bir eve sahibiz. Biz neydi? We. Sahip olmak neydi? Have. Bir ev diyor. Bir neydi? E ya da N. Ama kelimemiz house olduğu için ve H harfiyle telaffuz ettiğim için ne olacak? E getireceğim. Yani totalde cümlemiz we have, biz sahibiz, a house. Bir eve sahibiz olacak. Evet. Bugünlük konumuzun sonuna geldik. Dediğim gibi çok detaylı bir konu değil ve aslında bir gramer konusu değil. Tek bilmeniz gereken anlamları ve çoğul kurallarına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda bu işinize yarayacak. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.